İbn Teymiye'nin diğer kendine mahsus görüşlerine ya da ehli sünnet dışı görüşlerine diyelim. Devam edelim. Müşebbihe ve mücessime arkadaşlar. Hangi Fırak Milel Nihal kitabını açarsanız açın, İtikadi mezhepler tarihi konusunda yazılmış hangi metne müracaat ederseniz edin, müşebbihe ve mücessime bid'at mezhepler arasında zikredilir. Bunun istisnası yoktur. Belki İbn Teymiye bunun tek istisnasıdır. Bakın ne diyor. Leyse fi kitabillahi ve la sünneti rasulihi. Allah Teala'nın kitabında ve onun Resulünün sünnetinde ve la kelami kelami ahadin mines sahabeti ve tabi'in. Sahabeden ve tabiinden herhangi birisinin sözünde ve lel ekabir min etba'it tabi'in ve etba'ut tabiinin büyüklerinde. Kur'an'da, sünnette, sahabede, tabiinde ve tebe-i tabiinin büyüklerinde bir şey yokmuş. Ne yokmuş? Zemmul müşebbiheti ve zemmut teşbih. Teşbih ve müşebbihenin kötülendiğine dair, zemmedildiğine dair Kur'an'da, sünnette, sahabede, tabiinde ve tebe-i tabiinin büyüklerinde tek bir söz, tek bir vurgu, tek bir hüküm göremezsiniz diyor İbn Teymiye. Kur'an, sünnet, sahabe, tabiin ve tebe-i tabiinin büyükleri teşbihi ve müşebbiheyi Cenab-ı Hakk'ı mahlukata benzetenleri yani zemmetmemiştir diyor, kötülememiştir. Ev nefki mezhebi teşbih ya da teşbih mezhebini reddetmek, bundan sakındırmak, Kur'an'da, sünnette, sahabede, tabiinde ve tebe-i tabiinin büyüklerinde bu da yoktur diyor. Onlarda e, teşbih mezhebinin zemmedildiğini, kötülendiğini de göremezsiniz diyor. Ve inneme iştehara zemmu hâzâ min cihetil cehmiyye. Ancak teşbihin ve teşbihçiliğin zemmi, kötülenmesi cehmiyeden gelmiş, sadır olmuş bir şeydir diyor. Nerede diyor? Beyan-ı Telbisil Cehmiye cilt altı sayfa dört yüz doksan sekiz. Ne demek bu şimdi arkadaşlar? Teşbih kötü bir şey değil. Müşebbiheden olmak kötü bir şey değil. Olsaydı Kur'an, sünnet, sahabe, tabi'in ve tebe-i tabiinin büyükleri bunu kötülerdi. Kötülemediğine göre Cehmiye'nin kendisi de arızalı bir fırka olduğu için onun kötülemesi herhangi bir şey ifade etmez. Böyle demeye geliyor bu. Devam ediyor bir başka eseri. İnna Allahe halaka Adem ala suretihi diye sahih bir hadis var.
Allah Adem'i suretinde yaratmıştır. Buradaki suretinde ifadesindeki bu gönderme kime gidiyor? Allah Teala Hazreti Adem'i kendi ilahi suretinde mi yaratmıştır? Yoksa Hazreti Adem'in suretinde yaratılmış başka bir şeyden mi bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz? Günümüzdeki Selefilerin imam dediği Nasırüddin Albani diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada Allah Teala'yı kastetmiyor diyor. Bu hadisin bir arka planı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki birisiyle kavga ettiğiniz zaman yüzüne vurmayın. Ya da Allah senin yüzünü çirkinleştirsin demeyin. Yani yüzü aşağılamayın. Neden? لِأَنَّ اللّٰهَ خَلَقَ آدَمَ عَلَى صُورَتِهِ. Çünkü Allah Teala Hazreti Adem'i yüzünü kötülediğiniz o adamın biçiminde, suretinde yaratmıştır. Onun yüzünü kötülemekle Hazreti Adem'in yüzünü kötülemiş olursunuz, suretini kötülemiş olursunuz. Bu da Cenab-ı Hakk'ın bir fiilini kötülemek olur. Efendimizin kastı bu. Birisiyle kavga ettiğinizde yüzüne vurmayın veya kabbahallahu veçhek demeyin, Allah senin yüzünü çirkinleştirsin, takbih etsin demeyin. لِأَنَّ اللّٰهَ خَلَقَ آدَمَ عَلَى صُورَتِهِ. Çünkü Allah Teala Hazreti Adem'i ilk insan olarak Hazreti Adem'i o adamın suretinde yaratmıştır. Allah senin yüzünü çirkinleştirsin derseniz o fiil gider. Hazreti Adem'i o surette yaratan Cenab-ı Hakk'ın fiiline gider bu söz. Böyle demeyin. Bunu Ehl-i Sünnet ulema da böyle söylüyor, Albani de böyle söylüyor. Ama bakın İbn Teymiye ne diyor? Vel kelamu ala zâlike en yuqal. Bu konuda söylenecek söz şudur. Hâzel hadîsu lem yekun beynes selefi minel kurûni selâfeti nizâ'un. Bu hadis konusunda ilk üç kuşak arasında herhangi bir ihtilaf yoktur. Hangi noktada ihtilaf yoktur? Fi enne damire aidun ilallahi. Bu suretinde yaratmıştır ifadesindeki bu zamir Allah Teala'ya gider. Yani bu iddiaya göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş oluyor ki Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı kendi ilahi suretinde yaratmıştır. Buradaki ala suretihi Arapça ifadesinde ala suretihi'deki hu zamiri Allah'a gider. Selef ilk üç kuşak böyle düşünürdü diyor İbn Teymiye.
Fe innehu mustafidun min turuqin mutaaddidedin. Bu söylediğimiz şey çok fazla rivayetler yoluyla, senetler yoluyla çok yaygın biçimde nakledilmiştir. An adedin mines sahabe, sahabeden birçok kimseden. Çok fazla senetlerle, rivayet yollarıyla yaygın olarak nakledilmiş. Ve siyakul ahadis kulluha, hadislerin bu konudaki, bu bağlamdaki hadislerin tamamının siyakı ala zalik böyledir. Nedir o? Ve huve eydan mezkurun fîmâ inde ehlil kitabeyn. Bu hadis bir başka ifadeyle daha nakledilmiş. Burada bir ravi tasarrufu olduğunu söylüyor imamlar bize. İbn Teymiye hayır diyor, öyle değil. O nakledilen varyant, varyant şöyle: İnna Allâhe halaka Adem'e ala suretir Rahman. Yani bu hu zamiri oraya mı gider buraya mı gider tartışmasını bitiren bir lafız bu. Bitiren bir cümle. Allah Adem'i Rahman'ın suretinde yaratmıştır. Yani kendi ilahi suretinde yaratmıştır. İbn Teymiye diyor ki sahabeden de böyle gelmiş. Hatta ehli kitap da böyle düşünür. Arkadaşlar, İbn Teymiye'nin çok garip tavırlarından biridir bu. Zaman zaman Yahudilerden ve Hristiyanlardan İslami, imani, itikadi bir meseleye delil getirir. Ve insan sormadan edemez. Yahu Yahudilik ve Hristiyanlık bir itikadi meselede ne zaman bize delil oluverdi? Çok e, cali bir dikkattir bu. Burada da gene geldi karşımıza. Evet. Ve huve aydan mezkurun fîmâ inde ehlil kitabeyn minel kutub ket-tevrati ve gayriha. Ehli kitabın elindeki, yanındaki Tevrat ve başka daha başka kitaplarda zikredilen de budur. Allah Adem'i kendine benzet. Arkadaşlar, Tevrat'ta geçer bu. Bakın size Tevrat'tan iki pasaj okuyayım. Tevrat, bu tekvin bölümünün başlangıcında alemin nasıl var edildiğine dair pasajlar var. Önce işte gök yaratıldı, gökler yaratıldı, yer yaratıldı, sonra cansızlar yaratıldı, tabiat yaratıldı, hayvanlar yaratıldı ve nihayet Tanrı yirmi altıncı cümle, Tevrat'ın tekvin bölümünün yirmi altıncı cümlesi, Tanrı insanı kendi suretimizde kendimize benzer yaratalım dedi. Denizdeki balıklara, gökteki kuşlara, evcil hayvanlara, sürüngenlere, yeryüzünün tümüne egemen olsun. yirmi yedinci cümle, Tanrı insanı kendi suretinde yarattı. Böylece insan Tanrı suretinde yaratılmış oldu. Evet, Yahudilikte var bu arkadaşlar. Biliyoruz ki Yahudilik antropomorfist bir inanca sahiptir. Yani insan biçimli bir tanrıya inanırlar.
Bu inancın kaynağı da Tevrat'ın tekvin bölümündeki bu cümlelerdir. E benzeri şey Roma putperestliğiyle harmanlanıp ortaya çıkan Hristiyanlık için de bahis konusu biliyorsunuz. Orada çok açık ve net bir şekilde efendim tasvirler var, heykeller var vesaire. Evet, ehli kitap böyle inanıyor. Peki ama bu inanç ne zamandan beri İslam akidesine bir dayanak oldu? Enteresan. وَلَكِنْ كَانَ مِنَ الْعُلَمَاءِ فِي الْقَرْنِ الثَّالِثِ. Ancak diyor, üçüncü asra geldiğimizde bazı alimler men yekrahu rivayetehu, bu hadisi nakletmeyi doğru bulmadı bazı alimler diyor. İnna Allahe halaka Adem ala suretir Rahman hadisini nakletmeyi üçüncü asra geldiğimizde bazı alimler yerinde bulmadı diyor. Doğru bulmadı. Ve yervi ba'dahu, hadisin bazısını, bir kısmını nakletti. Tamamını nakletmedi, bir kısmını nakletti. Bu ne demektir? Aslında hadis İnna Allahe halaka Adem ala suretir Rahman şeklindeydi. Ama alimlerden bir kısmı burada bir tasarrufta bulundular. Hadisin bir kısmını naklettiler, öbürünü nakletmediler. Yani bir tahrifatta bulundular. İnna Allahe halaka Adem ala suretihi rivayeti böyle ortaya çıktı demek istiyor. Velakin zahara lemmen teşeretil cehmiyetu fil mi'eti thalithe, üçüncü asırda cehmiye ortaya çıkıp da yayılmaya başlayınca zahara ceale taifetun eddamira, bir taife, bir grup bu ala suretihi'deki zamiri aiden ila gayrillahi teala, Allah Teala'ya değil de Hazreti Adem'e ya da daha başka bir merciye gider şekilde söylemeye başladılar. Hatta nukile zâlike an taifetin minel ulema, hatta bu bilinen tanınan bir kısım ulemadan da böyle nakledildi diyor. Minel ulemâ'il ma'rufin bil ilmi ve sünne fi ammeti umurihim. Bütün işlerinde alim olduğu, ilim sahibi olduğu, sünnete bağlı olduğu bilinen bazı alimler tarafından da böyle nakledildiği bize aktarıldı geldi. Ke Ebi Thevrin ve İbn Huzeymete ve Ebi Şeyh'in el-İsbehani ve Ebu Ebi Şeyh el-İsbehani ve gayrihim. Bu adını saydığımız insanlar böyle yaptılar diyor. Hadisi keserek zamiri Allah Teala'dan başka mercilere gönderdiler. Ve lidâlike leenkere aleyhim eimmetu'd-din. Bu sebeple din imamları onların bu tutumunu kınadı.
Ve gayrihim min ulemâ'is sünne, din imamları dışında ehli sünnet ulemasından diğerleri de aynı şekilde bu isimleri geçen zatların yaptığı bu işi kınadılar. Evet, bir de tecsim hakkında söylediklerine bakalım. Bu teşbih hakkındaydı. Tecsim hakkında ne diyor? Bir de ona bakalım. Vakat yuradu bil cismi, cisim kelimesiyle bazen ma yuşaru ileyhi, parmakla işaret edilen şeyler kastedilir. Ev ma yura veya görülen şeyler kastedilir. Gözle görülen şeyler kastedilir. Ev ma takumu bihi sıfat veya özellikleri olan, sıfatları olan şeyler, varlıklar kastedilir. Cisim kelimesiyle bunlar kastedilir. Vallahu Teala yura fil ahire. Allah Teala ahirette görülecektir. Ve tekumu bihi sıfat. Onun sıfatları vardır. Ve yuşir ileyhin nas. İnsanlar Cenab-ı Hakk'a işaret eder. İnde duai bi eydihim ve kulubihim. Dua ederken elleriyle ve kalpleriyle insanlar Allah'ı gösterirler, işaret ederler. Ve vucuhihim ve ayunihim, yüzleriyle, gözleriyle Allah'ı işaret ederler. Dolayısıyla Allah da cisimdir bu anlamda. Fe in erade bi kavlihi leyse bi cismin hadel mana, eğer Allah cisim değildir diyen kişiler bu manayı kastediyorlarsa, qile lehu, ona denir ki hadel ma'nellezî kasatte nefyehu hadel lafzı ma'nen thabitun bi sahihil menkuli ve sarihil makul. Senin Allah Teala böyle işaret edilemez, böyle tavsif edilemez dediğin şey sahih nakillerin ve sarih akli delillerin gereğidir. Tam aksidir yani söz konusu olan. Allah Teala'ya işaret edilir. Allah'ın sıfatları var. Allah ahirette gözle görülecek. O halde Allah da cisimdir. Bu anlamda. Ve ente lem tekum delilen ala nefihi. Bu söylediğimi çürütecek herhangi bir delil de getiremezsin diyor sen. Minhacus Sünnetin Nebeviyye cilt iki sayfa yüz otuz dört. Bir başka nakil. Ve lem yedum ahadun mines selef ahaden. Seleften herhangi bir kimse herhangi başka bir kimseyi zemmetmemiştir, kötülememiştir. Bi ennehu mucessimun. Bu adam mücessimdir diye birini kötülemiş değildir selef. Ve la zemmel mücessime. Mücessimeyi de zemmetmemiştir selef. Kötülememiştir. Ve innemâ zemmul cehmiyye. Selef ancak cehmiyeyi zemmetmiştir. En-nufat. Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarını inkar eden cehmiyeyi zemmetmiştir, kötülemiştir. Evet, şimdi selef müşebbiheyi zemmetmemiş, mücessimeyi zemmetmemiş, teşbihi ve tecsimi zemmetmemiş diyen bir insana biz ehli sünnet diyelim mi arkadaşlar?
Bu söylediğim şeyin de kaynağını vereyim ki sonra dedikodu olmasın. Beyan-ı Telbisil Cehmiye cilt bir sayfa iki değişik baskıya göre, birinde cilt bir sayfa yüz, öbüründe cilt bir sayfa üç yüz yetmiş iki.